Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Google Docs'tan bahsedeceğim. Ee, Google Docs'ta e, online derslere katıldığımız zaman bu bazı notlar almamız gerekebiliyor. Bu notlarla ilgili size bir kısa yoldan bahsedeceğim. Umarım hoşunuza gider. Google Docs, e, Google'a bu şekilde yazdığınız zaman girdiğinizde şöyle bir sayfayla karşılaşıyorsunuz. Şurada yeni bir boş sayfa oluşturmanız gerekiyor arkadaşlar. Boş sayfaya tıkladığımız zaman önümüze bir e, Word dosyası gibi bir dosya çıkıyor. Buradan araçlara giriyoruz. Araçlardan sesle yazma. Sesle yazma bölümüne geldiğiniz zaman e, burada mikrofona tıklamanız gerekiyor. E, bununla ilgili şuradan bir ders açtım. Yani bunu da YouTube'dan rastgele açtığım derslerden biri arkadaşlar. Oynata tıkladığımız zaman bir süre sessiz kalmam gerekecek bu arada görmeniz için.
Dışım kaldı. Abi tabii bunları herhalde insanlara moderatörler yapıyor. Bizde böyle.
Kardeşim alacaksın parayı yatırıp bir tane moderatör yanına.
Gördüğünüz gibi yazıyor arkadaşlar.
Böyle bir şey olamaz.
İstemem.
Sesleri de karıştırabiliyor.
Bir de öğretmekle uğraşmak istemiyorum.
Bu sırada sessiz olmanız gerekiyor bu arada.
İyi peki.
Bilginiz olsun. Kendimizin kullandığı bir uygulama.
Görüyorsunuz arkadaşlar, ne desek fırça, ne desek bir laf.
Tavsiye ederim size.
Zor şartlar altında.
Derslere yetişemediğiniz zamanlarda böyle gerçi ekran kaydı da alabilirsiniz. Bir önceki videomda gösterdiğim gibi veya bu şekil not almanız gerektiği durumlarda ses kayıt tuşuna da basarak ses kaydedebilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.